Little diamond, you know, sparkling in the middle of this beautiful ocean.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan soruları yanıtladı. Axiom Uzay Şirketi'nin yayınına katılan Gezeravcı, kanatlarınız olmadan uçuyorsunuz, bu nasıl duygu sorusuna, inanılmaz, kanatlara ihtiyaç duymadan ve herhangi bir sınırlama olmaksızın bütün boyutlardaki tüm alanı kullanabilmek ve dördüncü boyutunda farkında olmak inanılmaz. Normalde bilirsiniz boyutta uçuyorduk, şimdi oryantasyon platformumuz olarak zemini alıyorduk. Etrafımızdaki tüm yerleri ve zemini platform olarak kullanıyorduk. Bu yüzden Dragon'dan başlayarak komutanımızın Dragon'un içindeki şeyleri almamız için bizi serbest bıraktığı ilk andan itibaren inanılmaz bir duyguydu diyerek cevap verdi.
Loud cheers here as we can see that.
Uzayda ilk gördüğü manzarayı tasvir eden Gezeravcı, şans eseri Endonezya'ydı. Okyanusta bazı adalar vardı. Etrafa dağılmış bulutların güzel beyazlığıyla birlikte harika bir renk uyumu, inanılmaz bir duygu. Hem onu ilk gördüğünüz an hem de dünyanın eğimi dedi. Yerçekimsizliğe alışmak için de çaba gösterdiklerini söyleyen Gezeravcı, dünyadan yanında götürdüğü objeleri de anlattı. Yörük kültürüne ilişkin hazırlanmış bazı sembolleri, ailesinin fotoğraflarını, ilk görev yaptığı hava kuvvetlerindeki filonun armasını ve Türk bayrağını götürdüğünü ifade etti.
Views on your screen, and there's our first shot.